Afyon'umuzda da coşkuyla kutladık. Şimdi tekrar diyorum, Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılı kutlu olsun. Biz laik cumhuriyetimizi yaşatmaya ve Türkiye'mizi hak ettiği yere getirmek için çalışmaya devam edeceğiz. Sayın Milletvekilim, Afyon gerçekten değişiyor. Aynı Türkiye gibi Afyon'da da müthiş bir değişiklik var. İki gün önce Sayın Genel Başkan Yardımcımız Ali Öztunç'la beraber birkaç bölgede ciddi çalışmalar gerçekleştirdik. Bugün buradayız. Dün Afyon'umuzda dediğim gibi çok coşkulu bir bayram kutlaması yaptık. Her gün, her yerde, sokakta, çarşıda, pazarda, kahvede, her yerde, tarlada vatandaşımızın yanındayız. Ama bunları, bu çalışmaları yaparken bir şeyi de anlatmak gerekiyor. Bunu da vatandaşa anlatıyoruz. Türkiye'de olduğu gibi Afyon'umuzda da Cumhuriyet Halk Partisi gündemi belirliyor. Afyon'da on dokuz yılda A K P iktidarının verdiği zararı, yanlışları ama bunların da çözüm önerilerinin neler olduğunu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında neleri yapacağımızı tek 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 anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz. Umutluyuz. Cumhuriyet'in kurulduğu bu topraklarda, Afyonkarahisar'da Afyon Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerimizle, örgütlerimizle, belediye başkanlarımızla yapacağımız çalışmaların sonucunda Afyon'da Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olacak. İlk seçimde erken, geç, zamanında ne zaman olursa olsun önce Cumhuriyet Halk Partisi hem Türkiye'de hem de Afyon'umuzda birinci parti olacak. Arkasından yapılacak yerel seçimlerde önce Afyon Belediye Başkanlığı ve ilçeler Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleriyle tanışacak, sosyal belediyeciliği, derman belediyeciliğini tanıyacak. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. İlimize hoş geldiniz. Bizlere onur verdiniz, şeref verdiniz. Değerli vekillerim sağ olun, var olun. Şimdi sözü Afyon Milletvekilimiz Sayın Burcu Köksal'a veriyorum. Buyurun.
Sayın Milletvekilim, il başkanım, ilçe başkanım, çok kıymetli hemşerilerim ve basınımızın güzide emekçileri, ben öncelikli olarak Türkiye'de roman hakları için, romanların daha iyi bir hayat yaşaması için, hak ettikleri hayatı yaşamaları için mücadele eden, romanların mecliste sesi olan Özcan Purçu kardeşime, biz her zaman Afyonkarahisar'da yaşayan romanların sıkıntılarının çözümü noktasında her zaman yanımızda olan, destek veren Özcan Purçu kardeşime bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, A K P tarafından sadece seçimden seçime hatırlanan bir kesim romanlar. Ee, aslında Baktığınızda verdikleri sözlerin büyük çoğunluğunu yerine getirmemiş, yerine getirmeyip sadece seçim meydanlarında vaat olarak bırakmış bir iktidar var. üç bin altı yüz ek göstergeyi vereceğiz dediler. Hatırlarsınız, kamu çalışanlarına, memurlara, öğretmene, polise, imamlara, ama ne yazık ki gelinen noktada üç bin altı yüz ek gösterge verilmedi. Emeklilikte yaşa takılanların sorununu çözeceğiz dediler. Seçim meydanında kaldı. Çiftçinin hak ettiği desteği alacağız dediler. Çiftçi hala kanunen hak ettiği destekleri alamamış durumda. Eksik destek alıyor. Ve bugün ne yazık ki gelen zamlar neticesinde tarlasına gübre atamaz, traktörüne mazot alamaz hale gelmiş durumda. Yine baktığınızda yem fiyatları sürekli arttığı için hayvanlarına kesime göndermek zorunda kalmış. Esnaflarla görüşüyoruz. Pandemi döneminde doğru dürüst destek alamadılar. Destek yerine adeta köstek olan bir iktidar var. Bugün esnaf Bağkur primini ödeyemiyor. Bugün esnaf kredi borcunu ödeyemiyor. Borcunu borçla kapatmaya çalışıyor. Elindekini, avucundakini tüketmiş durumda. Bir taraftan artan maliyetler ve sattığı malın yerine yenisini alırken daha yüksek bir bedelle almak zorunda kalan bir esnaf. Bir taraftan Türkiye'de yaşanan ham madde sıkıntısı ve bunlara karşı kayıtsız kalan bir iktidar. İşte bütçe görüşmeleri komisyonda başladı arkadaşlar. Ondan sonra genel kurula gelecek ve bu sene yine bütçeye baktığımızda ne yazık ki halkın olmadığı, halkın ihtiyaçlarının karşılanmadığı, tamamen saraya ve yandaşlarına hizmet eden bir bütçe var karşımızda. Ne var? Yandaşlarına çifter çifter maaş bağlama, huzur hakları ödeme var. Ne var? Saraylar var, lüks zırhlı makam araçları var, lüks tüketimler var. Ne var? Yandaşları memnun etme var. Beşli çeteye verilen avro bazında, dolar bazında verilen garanti ödemeler var. Peki bütçede çiftçi yok, işçi yok, emekli yok, esnaf yok, memur yok, romanlar yok değerli kardeşlerim. Bütçeden halk istediği, hak ettiği, alması gerektiği payı alamıyor ne yazık ki. Ve bu da tamamen iktidarın tercihi, siyasi tercihi. Bütçe bir tercih meselesidir. İsterseniz halktan yana kullanırsınız, isterseniz ranttan yana kullanırsınız. A K P yıllardır ranttan ve yandaşlarından yana kullanıyor. İşte biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkın hak ettiği desteği alması için, herkesin insanca yaşaması için, alın terinin karşılığını alabilmesi için, A K P'nin seçim döneminde vermiş olduğu sözleri tutması için şu anda ana muhalefet partisi olarak mücadele ediyoruz. Ve biliyoruz ki yapılacak ilk genel seçimde ister zamanında yapılsın, ister erken yapılsın, ister baskın seçim yapılsın. Yapılacak olan ilk genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak.
Ve İktidar Partisi milletvekili olarak da Afyonkarahisar'da yaşayan herkesin, her kesimin sorunlarını çözeceğiz arkadaşlar. Ben İktidar Partisi milletvekili olduğumda bu sorunları biliyorum. Bu sorunların çözümü noktasında da Cumhuriyet Halk Partisi olarak gereğini yapacağız. Arkasından gelecek yerel seçimlerde de Afyonkarahisar Belediyesi'ni alıp Afyonkarahisar'ı bir Eskişehir gibi dünya kentleri arasına sokacağız. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Bugün de Roman kardeşlerimizle birlikte Özcan Purçu vekilimizle merkezde, Sandıklı'da, Çay ilçemizde ve Dinar ilçemizde bir dizi ziyaretler gerçekleştireceğiz. Onların sorunlarını dinleyeceğiz. Çözüm önerilerini paylaşacağız ve arkasından Özcan vekilimle beraber genel başkanımıza bir rapor hazırlayacağız. Biz bu topraklarda yaşayan herkesin sorunlarının takipçisiyiz ve bu sorunların çözümü noktasında da elimizi her zaman taşın altına koyuyoruz, koyacağız da. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Geçmiş yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bayramları bayram gibi kutlamayı diliyorum. Sözü Özcan Vekilime bırakıyorum.
Çok kıymetli il başkanım, çok kıymetli değerli arkadaşım, milletvekilim, çok kıymetli İl Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Merhabalar. Ben Afyon'u çok önemsiyorum. Afyon hakikaten hem Cumhuriyet Halk Partisi için hem ülkemiz için çok kıymetli bir ilimiz. Ee, neden önemsiyorum Afyon'u? Bir kere Ege bölgesinde, kendi bölgemizde ve her zaman yolumuzun üzerinde gelip gittiğimiz, suyunu içtiğimiz, ekmeğini yediğimiz e, çok önemli bir şehrimiz bizim için. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi açısından önemi de e, biz burada belediyemiz maalesef yok. E, bu konuda başarıya susamış bir örgüt var burada. Dolayısıyla il başkanımız, milletvekilimiz, il ve ilçe örgütlerimiz gece gündüz Afyon'da çalışıyor. Afyon'u alacağız. Az kaldı. Bu arada Sayın Milletvekilim söyledi. altı yıldan beri birlikte mücadele ediyoruz. Hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem de Türkiye'nin her yerine görev, görevlendirmelerle gidiyoruz, çalışıyoruz. Şunu görüyoruz. Hakikaten memleket gittikçe hızlı bir şekilde yoksullaşıyor ve yoksullaşıyor. Bu yıl itibariyle Türk vatandaşlarımız, Türkiye'deki tüm vatandaşlarımız yüzde on iki buçuk dolayında yoksullaşmış durumda. Artık parası yüzde on iki buçuk eriyor, alım gücü yüzde on iki buçuk eriyor, mal varlığı yüzde on iki buçuk eriyor. Gittikçe yoksullaşıyoruz. Bunun tek sebebi şu. Birincisi, Ekonomi politikaları, ülke politikaları maalesef çok çok yetersiz. İktidar artık sadece kendini zenginleştiriyor. Milleti, halkı fakirleştiriyor. Çiftçiyi, esnafı, efendim Romanı, Türk'ü, Kürdü, Laz'ı, Çerkez'i yerle bir ediyor, yoksullaştırıyor, eziyor ama kendisine çalışıp kendisini, yandaşlarını zengin ediyor. Bizim iktidarımızda, Sayın Milletvekilim söyledi, her kesime önem vereceğiz. Her kesime. İnsanları bulgura, pirince, kömüre muhtaç bırakmayacağız. Bu ins- insanlarımıza eşit hizmet sağlayacağız. Bunu yapmanın aslında tek yolu var. Bu memleketin zenginliğini bu memleketin vatandaşlarına vermek. Her kim olursa olsun. Eğer bu ülkede fakir, yoksul varsa iktidar yüzünden. Neden? Politikaların yetersiz, hamlelerin yetersiz, önemsemiyorsun, samimi değilsin. Bu sebeple vatandaşlarımız yoksullukla, yoksullukla karşı karşıya kalıyor. Bakın Roman mahallelerine girip Türkiye'de maalesef Roman mahallelerindeki işsizlik, işsizlik yüzde doksan yedilerde arkadaş. Ve diğer mahallelerimizde de gittikçe, diğer Roman olmayan bölgelerde gittikçe Romanlara yaklaşan istatistikler var. İşsizlik artıyor. Satın alma gücü azalıyor. Maalesef yoksullaşma dediğim gibi gittikçe artıyor. Yine aynı şekilde Roman mahallelerimizde eğitim maalesef çok kötü durumda. Kadın istihdamı sıfır. Yok denecek kadar az. Kayıt dışı işsizlik dediğim gibi yüzde doksan yedilerde. Okuma yazma bilmeyen kadınlarımızın oranı yüzde ellilerde. yüzde ellilerde. Yine okulu terk etme oranlarımız has safhada. Erken evlilik oranlarımız has safhada. Bunu neden söylüyorum? Hükümetin strateji eylem planı var. Dün Avrupa, Avrupa Birliği sınırları içerisinde yirmi altı ülkede Romanlarla ilgili hükümetler strateji eylem planı yapıyor. Türkiye dahil. Ama yirmi altı ülkenin de yirmi altı ülkenin yirmi beş ülkesinde o strateji belgesine hükümet pay ayırmış bütçeden. Ama Türkiye'ye baktığınızda sadece Türkiye'de romanlarla ilgili eylem planlarında bir kuruş dahi ayırmamış. Bu da samimiyetsizlikten, romanlara değer vermemekten, vermemekten ve onları önemsememekten. Ey romanlar, sizi yoksullukla baş başa bırakıyoruz. Siz bizim için önemli değilsiniz diyecek tarzda hareket sergiliyorlar. Bu e, hareket tarzları bu yıl Avrupa Komisyonu'nun da ilerleme raporunda, Türkiye ilerleme raporunda yer aldı. Geçen hafta Avrupa Komisyonu Türkiye ilerleme raporunu yayınladı ve şunu söyledi. iki bin on altıdan beri hükümetin Roman strateji eylem planı var, bir kuruş bütçesi yok dedi. Ey Türkiye dedi, Romanlara bütçe ayıracaksın dedi. Strateji eylem planı yaptıysan. Ey Türkiye, Roman, Türkiye'deki Roman kadınlarla çalışacaksın dedi. Roman çocukların eğitimine erişimde onlara destek vereceksin dedi. Onların barınma sorununu çözeceksin dedi. Onlara TOKİ'den konut vereceksin dedi. Bu yılki ilerleme raporunda. Bakın Afyon'da Roman vatandaşlarımıza yıllar öncesinden buranın A K P'li milletvekilleri ve hükümetin ilgili kurumları Ali Özkaya beyefendi özellikle romanlara TOKİ vereceğim diye söz verdi. Bas bas bağırdı, geldi, oylarını aldı ama bizim vatandaşlarımızı kandırdı. Bizim vatandaşlarımızı kandırdı. Biz bunun cevabını Afyon'daki roman vatandaşlarımızla ilk sandıkta, ilk seçimde vereceğiz. Ha, bu bize nasip olacakmış. Ben biraz önce de akrabalarımla, roman kardeşlerimle konuştum. Dedim ki demek ki bu TOKİ meselesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne nasip olacak. Millet İttifakı'na nasip olacak. Biz vatandaşlarımızın barınma sorunu varsa anayasal bir haktır bu. Barınma hakkı. Ee, efendim e, bu hakkı Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı olarak yerine getireceğiz. En kısa sürede. En kısa sürede. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de parti olarak ilk defa yapmış olduğu çok önemli bir şey daha var. Parti olarak roman strateji ve eylem planını hazırladık. Bunun da sebebi iktidar olduğumuzda hazırlık olsun. Elimizde belge olsun. İktidar olduğumuzda ilgili bakanlığımızla bunu hızlı bir şekilde ivedilikle barınma sorunu yaşayan aslında tüm vatandaşlarımıza bu haklarını, anayasal haklarını vereceğiz. Samimi olacağız. Vatandaşın hakkını vatandaşa vereceğiz. Ondan sonra herkes sosyal standartlar çerçevesinde yaşayacak. Herkes bizim için çok kıymetli. Bütün kimlikler, kim olursa olsun. İnsan olarak bakıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakış tarzı budur ve herkese dediğim gibi layık olduğu yaşam seviyesine ulaştıracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanıma, il örgütümüze, Sayın Milletvekilimize, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere ve kıymetli basın mensuplarımıza saygılar, sevgiler sunuyorum tekrar. Teşekkür.